Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Üçgende alana devam ediyoruz. Geliştirici test 4'ü çözeceğiz bugün. Bir soruyla başlıyoruz. Şekilde bir ABC üçgenimiz var. E noktası ağırlık merkezi ABC üçgeninin. Taralı bölgenin alanı verilmiş 2 cm kare. Bizden arkadaşlar tüm alan isteniyor. Öncelikle şöyle yapalım. E noktası ağırlık merkezi olduğundan dolayı ben B noktasından E noktasından geçecek şekilde bir uzunluk çizersem burada kenarı iki eşit parçaya böleceğiz. Çünkü ağırlık merkezinden geçiyorsa kenar ortayların kesim noktası olacak. Ve 1'e 2 oranı vardır. Yani ben şuradaki uzunluğa x dersem buradaki uzunluk 2x olur. Şimdi burada şunu yapacağız. Paralellik vardı. Aynı paralellik şu karşı tarafta da olacak. Ben şimdi şu uzunluğa y dersem buradaki uzunluğumuz 2y'ye eşit. Şimdi aynı zamanda E noktasından geçen bir uzunluk kenar ortay olacağından dolayı şuradaki aslında uzunluğu şöyle paylaştırırsam daha rahat olacak. Şimdi 1'e 2 oranı vardı. Ben şuraya 2y dersem şunun tamamı 4y olacaktır. Yalnız az önceki gibi buranın kenarortay olması gerekiyordu C noktasından, çünkü bir uzunluk çizilmiş ve bu da E noktasından geçmiş. O zaman şuraya y diyeceğim. Burası da 3y olacak. Şimdi şuradaki alan 2'ye eşitti. O zaman şöyle yapalım. Şu A noktasıyla E noktasını birleştirirsek 2y dediğimiz uzunluğun alanı ise şuradaki alan 2 katı, yani 4'e eşit. 3y'lik üçgenin alanı ise 3 katına eşit olacak. Yani burası 6. Şimdi dikkat edersek şuradaki 2x'lik kenar uzunluğuna toplamda 12 birim alan düşmüş. O zaman x'e ise bunun yarısı, yani 6 düşecektir. Şimdi burasıyla da şurasıyla da burası birbirine eşit olduğundan dolayı buradaki alanımız toplamda 18. Diğer tarafta 18 olacaktır bunun tamamı. Toplamda alanımız 36 olarak bulunur. Doğru cevabımız C'dir. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABC üçgeninde ED ve FD açıortay, dış açıortaylar. 45 derecelik bir açımız ve iki tane kenar uzunluğumuz verilmiş. Bu üçgenin alanı isteniyor. Şimdi şu açıortaylara isim verirsek bunlar alfa, şunlar da beta olsun. Şuradaki üçgende alfa ile beta'nın toplamı 135 derecedir.
Şimdi şurasını da uzatırsak, yani şurada bir dış açıortay oluşturalım. Şimdi üçgenin dış açılar toplamı 360 derece. 2 tane alfa ile 2 tane beta'nın toplamı 270 olur. O zaman şuradaki dış açı 90 derecedir. Orası 90 derece ise o zaman şu içerideki açı da 90 derece olacak. Bir de şu kuralı vereceğiz. İki tane dış açıortayın buluştuğu şuradaki D noktası aslında A'dan bir uzunluk çizersem bununla birleştiği zaman iç açıortayı oluşturacaktır. Yani şuradan gelen açıortay olacak. Burası da 45 45. Şimdi dikkat edersek burası 2 kök 5, bu 4 kök 5, yani 2 katı. O zaman ben şuradaki uzunluğa x dersem buradaki uzunluk 2x olacak. Dik üçgende bir kenar öbür kenarın iki katına eşit ise hipotenüs uzunluğu küçük kenarın kök 5 katıydı. O zaman ben x'in kök 5 katını aldığım zaman 6 kök 5 çıkacak. O zaman buradan x'imiz 6, öbür uzunluğumuz ise yani 2x'in değeri 12 çıkacak. Ve şuradaki açımız da 90 derece olduğundan dolayı dik üçgenin alanı 12 çarpı 6 bölü 2. Sadeleştirirsek 6 ile 6'yı da çarparsak 36 santimetre kare çıkar. Doğru cevabımız C'dir.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekildeki üçgende iki tane açımız birbirine eşit. Bunlara alfa diyelim. 3 tane kenar uzunluğu verilmiş 8, 7 ve 6 santim olarak iki tane üçgenin alanı isteniyor. Şimdi şuradaki alana A, buradaki alana B, buradaki üçgenin alanına C dersek bizden istenilen alanlar farkı arkadaşlar A eksi C olacaktır. Şimdi öncelikle şuradaki dik üçgenin alanını bulabiliriz. B artı C dediğimiz bölgenin alanı 6 çarpı 7 bölü 2 olacak. Buradan sadeleştirirsek 21 santimetre kare çıkar. Şimdi bir de şunu yapacağız. Şunu uzatırsak doğrusallıktan dolayı buradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit. Burası da alfa olur. Açıortay kuralını kullanacağız. Şimdi ben şunu doğrusal olarak uzatıp şuradan da bir diklik geldiğimizi düşünürsek, şimdi şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olacak. Burası da 7. Şimdi şu bölgenin alanını şuradan bulabiliriz. Taban uzunluğu 8. Yüksekliğimiz dışarıdan var 7 santim. O zaman A artı B eşittir 8 çarpı 7 bölü 2. Düzenlersek bu da 28 olarak bulunur. A eksi C farkı istenildiğinden dolayı şöyle yapalım. A ile B'nin toplamı 28'di. B ile C'nin olduğu bölgenin alanları toplamı 21. Biz şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsak A eksi C farkı 7 cm kare çıkacaktır. Doğru yanıtımız D'dir.
Dördüncü sorumuz şu şekilde. Şekilde iki tane üçgenimizin ağırlık merkezleri verilmiş. Birisi T ve birisi R noktası. İki tane açı birbirine eşit. DE uzunluğu 9, TR uzunluğu 5 santim olduğuna göre ABC üçgeninin alanının EBD üçgeninin alanına oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya alfa diyelim. Burası da alfa olsun. Şimdi ben T noktası ağırlık merkezi ise şimdi B'den bir kenarortay çizmem gerekir ağırlık merkezi oluşabilmesi için. O zaman şuradaki uzunluklarımız ortadan ikiye bölündü. 4,5 4,5 olacak. Bir de 90 dereceden kenarortay inersek muhteşem üçlü oluşur. Yani kenarortay uzunluğu da 4,5 santim olacaktır. 1'e 2 kuralından o zaman burası 1,5, burası da 3 santim olarak bulunmuş olur. Şimdi aynı zamanda şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı ben buradaki açıya alfa diyebilirim. Şimdi şuradaki açıya da beta diyeyim. O zaman burası da beta olacaktır. Çünkü şu uzunlukla da şu uzunluk yine birbirine eşit. Şimdi burada şunu yapacağız. B noktasından da yine ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir uzunluk uzatırsak. Şimdi burada da şu uzunluğumuzla şu uzunluğumuz birbirine eşit olacaktır. Yine bunlar birbirine eşit, muhteşem üçlü. O yüzden şuradaki açımızda alfa gelir. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olduğundan dolayı aslında şurada bir diklik oluştu. Şuradaki uzunluğumuz da bizim 5 santim olarak verilmiş. O zaman özel üçgendir. 3, 4, 5 üçgeni olması gerekir. O zaman burası 4 santim olacak. Ağırlık merkezinden dolayı burası 2 santim olur. O zaman şu uzunlukların her biri de 6'şer santim. Şimdi iki üçgenin benzerlik oranını bulalım. Bir kere ABC üçgeninin 90'ın karşısında dik üçgende 90'ın karşısında 12 santim var. Diğer üçgenimizde ise 90'ın karşısında 9 var. Yani benzerlik oranı 12 bölü 9. Bunu 3 ile sadeleştirirsek benzerlik oranımız 4 bölü 3 gelir. Alanları oranı ise benzerlik oranının karesine eşittir. O zaman aradığımız doğru sonuç 16 bölü 9 olarak bulunacak. Cevap Ceyhan. Beşinci sorumuz şu şekilde. G noktası ABC üçgeninin, D noktası ise GBE üçgeninin ağırlık merkezidir. Burada taralı bölgenin alanları oranı istenmiş. Şimdi şöyle yapalım. D noktasından başlayalım. Şimdi BGE üçgenin ağırlık merkezi olabilmesi için kenarortayların kesim noktası olacak. Yani şu uzunluklar birbirine eşit. Aynı zamanda ben şuradaki uzunluğa x dersem buradaki uzunluğumuz 2x gelir.
Şimdi şunu yapacağız. Bir de ABC üçgeninde G noktası ağırlık merkeziydi. O zaman burası kenarortayların kesim noktası olacağı için şu BD uzunluğu 2x ise şuradaki DC uzunluğumuz da 2x olacaktı. O yüzden FC uzunluğuna x gelir. Şimdi bir de şuradaki uzunluğa ben y diyeyim. Burası da ağırlık merkezinden dolayı 2y'ye dönüşür. Şimdi şuradaki x'in görmüş olduğu üçgenin alanıyla başlayalım. Buradaki alanı s dersek 2x'in alanı bunun 2 katı olacak. 2s. Şimdi şuradaki y dediğimiz kenar uzunluğuna 2s'lik alan düşüyorsa 2y'nin görmüş olduğu alan ise bunun 2 katı, yani 4s olarak bulunur. Şimdi şuraya geldik. F noktası orta nokta olduğundan dolayı şuradaki alanımız 3S ise o zaman şuradaki alanda 3S çıkacaktır. Şimdi oranlayabiliriz. Üst taraftaki taralı bölgenin alanı burada 3S'e eşit. Diğer tarafta ise üstteki taralı bölgenin alanı 4S'tir. S'ler birbirini götürecek. Doğru cevabımız Ceyhan olarak bulunacaktır. Son sorumuz şu şekilde. Şekilde G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi. Bazı kenar uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş. İki tane uzunluğumuz, birisi 7, birisi 4 santim. Üçgenin alanı isteniyor. Şimdi G noktası ağırlık merkezi ise kenar ortayların kesim noktası demiştik. Şimdi ben şuradan uzunluğu uzatırsam şu uzunlukla da şu uzunluk birbirine eşit çıkacak. Onları isterseniz farklı bir sembolle gösterelim. Şöyle iki tane olsun. Şimdi bir de şunu yapacağız. Şimdi burası orta nokta. Burası da orta nokta olduğundan dolayı şunlar birbirine paraleldir. Şimdi şuradaki uzunluğumuza x dersek burası x ise diğer taraf 2x olacak. 7 santimi buradaysa o zaman şuradaki uzunluğumuz bizim 2x eksi 7'ye eşit. Şimdi burada da şunu yapacağız. Sonuçta paralellikten dolayı burası orta nokta olduğundan dolayı şimdi şu 7 santimle şuradaki uzunluk birbirine eşit olmalıdır. O zaman eşit diyelim. 7 eşittir. Burası 3x eksi 7. Diğer tarafa atarsak 14 eşittir 3x. X'in değeri buradan arkadaşlar 14 bölü 3 olarak bulunabilir ama biz burada şunu yapalım. Şunları birleştirelim. Şimdi ben şuradaki bölgenin alanını bulacağım. Buranın alanı yüksekliğimiz 4 çarpı burası x ise şurasını 2x diye düşünmüştük. Aslında toplam 3x. Bunun değerini de 14 bulmuştuk. Ben bunu 14 ile çarpıp 2'ye böleceğim. Şimdi şunlar sadeleşirse burası 28 olarak bulunur. Buranın alanı 28. Şimdi şu uzunlukla da bu uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı buranın alanı da 28 olarak bulunacak. Toplamda buranın alanı 56. O zaman şu yan tarafın alanı da 56 olarak bulunur.
2 tane 56'nın cevabı da 112 olduğundan dolayı doğru cevabımız E şıkkı olarak söylenebilir. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ders izlemeye devam edin.